Bir dizi ziyaretlerde bulunmak üzere Isparta'ya gelen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'i ziyaret etti.
Devam edelim.
Başkan Başdeğirmen, Başkan Yardımcıları ve daire müdürleri tarafından karşılanan Bakan Göktaş'ın belediye ziyaretinde Vali Abdullah Erin, AK Parti İl Başkanı Furkan Cemer, AK Parti Milletvekilleri Mehmet Uğur Gökgöz, Osman Sabun ve parti teşkilat mensupları da yer aldı. Isparta'nın son dönemde belki de Türkiye'nin en çok yatırım alan ve yaşam standartlarını yükselten bir il olduğuna dikkat çeken Başkan Başdeğirmen, otuz bir Mart seçimlerinde oyunu bir önceki seçimlere göre artırarak seçim alan tekiliz. Bu da bizim için gurur kaynağı oldu dedi.
Sayın Bakanım, öncelikle Isparta'mıza gelmeniz, Isparta'mızdan da belediyemizi ziyaret etmeniz, bizleri şereflendirmenizden dolayı ben çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz. Isparta'mız tabii ki ülkemizin en güzel şehirlerinden bir tanesi. Ülkemizin her yeri birbirinden çok güzel. Ama Isparta'mız hepsinden daha güzel. Gülen yüzler insanların, yani güller, göller, meyveler, göletler bölgesi Isparta'mız. Biliyorsunuz biz gül memleketiyiz. Daha önceden dokumacıydık. Bu halıları dokuya dokuya bugünlere geldik ama daha sonradan bu halıcılık kayboldu. Şimdi gülcülüğümüz var. Gülcülükte de dünya ihtiyacının yüzde altmış beşini karşılayan bir il haline geldik. Onun dışında elma üretiminde çok iyi bir yere geldik. Türkiye dünyada üçüncü, Türkiye'de birinci elma üreticisi bir şehir. Tarımla alakalı çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Yani biz bir tarım şehriyiz aslında. Modern tarım yapan bir şehiriz. Meyvecilik yapan bir şehiriz. Onun dışında sağlık, turizm, eğitim alanlarında da her zaman günden güne artarak yürüyoruz. E, sağlık konusunda Türkiye'de açılan üçüncü en büyük şehir hastanesine sahip olan bir iliz. Tabii Cumhurbaşkanımız bizi ilk üçte alması o bizim için büyük bir onur oldu. Onun yanında tabii bizler de bunu daha iyi yerlere geliştirebilmek için mücadelelerimize devam ediyoruz. Geçen yıl TÜİK'in yapmış olduğu araştırmada en mutsuz iller sıralamasında seksen birinci olduk. Tersini çevirdiğimiz zaman birinciydik. Bunlar bizleri mutlu eden şeyler tabii ki. Isparta'mıza hizmet ederken böyle güzel başarılar önümüze çıkması bizi daha çok teşvik ediyor. Daha da bu hizmetin üst seviyelerine çıkmasını arzu ediyoruz. Burada Sayın Valimiz, Sayın Milletvekillerimiz, teşkilatımızla uyum içerisinde bir çalışma içerisindeyiz. Meclis üyelerimiz olsun, başkan yardımcılarımız olsun. Şehrimizin sadece merkezi değil, Isparta'nın iki yüz dört köyü, dokuz beldesi ve on iki ilçesine de hizmet eden bir belediyeyiz. Aslında büyük şehir değiliz.
Bir iliz ama her yere yetişmeye çalışıyoruz. Sayın vekillerimiz, Sayın Valimiz tabii ki il özel idaresiyle her yere yetişmeye çalışıyor ama yetişmesi mümkün değil hepsinin. Yetmediği yerde de biz geri kalan kısımlarını tamamlamaya çalışıyoruz. Uyum içerisinde bir şehrimiz var. Yani valimizle, milletvekillerimizle, teşkilatımızla, sivil toplum örgütlerimizle ve Isparta'da öne gelen her türlü kuruluşla hep beraber oturup Isparta'nın problemlerini çözebilecek ve aynı arabaya binip Ankara'ya gidebilecek bir konumdayız. Ve bundan da çok büyük faydalar alıyoruz. Isparta'mız son beş yıl içerisindeki o iki yıllık pandemiyi düştüğümüz zaman geri kalan üç yıl içerisinde inanın belki de Türkiye'nin en çok yatırımını alan, en çok hizmet alan bir ilimiz. Bu anlamda bizler tabii ki vatandaşımızdan gelen o geri dönüşleri duyunca bizler de çok mutlu oluyoruz. Ve aynı zamanda otuz bir Mart seçimlerinde oyunu bir önceki döneme göre artırarak seçim alan tek iliz. Bu da bizim için bir gurur kaynağı oldu tabii ki. Vatandaşımız bizlerden memnun olduğunu seçimlerde gösterdi. Şu anda da yaptığımız analizlerde, anketlerde aynı sevgi, saygı bize karşı istek üst seviyelerde devam ediyor. Tabii bunlar partimizin çok daha ileri gitmesi, AK Parti belediyeci olarak yaptığımız hizmetlerin ön planda olması güzel şeyler. Aldığımız emaneti, aldığımız oyların hakkını vererek yürüyoruz. Hem yerelde hem genelde bu çalışmalarla şehrimiz daha güzel hale geliyor.
Isparta Belediyesi'nin yatırımları arasında Engelsiz Gençlik ve Yaşam Merkezi, Kadın Konuk Evi ve Huzurevi projelerinin olduğunu söyleyen Başkan Başdeğirmen, Bakan Göktaş'tan Engelli Kütüphanesi için destek istedi ve olumlu yanıt aldı.
Yatırımlarımızın içerisinde şu anda bitmek üzere olan Engelsiz Yaşam Merkezi'ni çok güzel bir şekilde bölgenin en büyüğü ve en moderni olarak yapıyoruz. Huzurevimizin ihalesini yaptık. Çok emek harcadık biz bu işe. yüz yataklı bir huzur evini, Isparta'da huzur evimiz yoktu. İhalesi yapıldı. İnşallah önümüzdeki günlerde inşaatı başlayacak. Yer teslimi yapıldı. Tabii onun dışında kadın konuk evini çok modern beş yıldızlı bir otel statüsünde yapıp çok güzel bir şekilde teslim ettik. Burada biz sağlık hizmetlerinde dezavantajlı vatandaşlarımıza çok yardımcı oluyoruz. Ev hizmetlerinde, evindeki hizmette, sağlığında, temizliğinde, onların hastaneye gidip gelmesi, bakımı, her türlü ihtiyaçlarını karşılamada o işte çok başarılı olduğumuzu söylemek istiyorum. Ambulans hizmetlerimiz, onun dışında evdeki bir hastayı beşinci katta asansörsüz bir daireden alıp hastaneye veya istediği yere götürüp işlerini gördükten sonra aynı yere bırakabiliyoruz. Evinde yatalak hastası olan evlere elektrikli kumandalı hastane yatağı temin ettik. Onları veriyoruz. İhtiyaç bittikten sonra alıp başka yerlere gönderiyoruz. Bizden önceki dönemde on yıl içerisinde Yaklaşık otuz tane akülü engelli aracı dağıtılırken biz üç yılda dört yüz elli tane akülü engelli aracını tüm vatandaşlarımıza, köylerimiz dahil teslim ettik. Bunun gibi evinde tırnaklarını kestik, saç bakımlarını yaptık, banyolarını yaptırdık. Şimdi yeni bir şey daha başlattık. Artık evlerinde çamaşırlarını yıkamayan ailelerin, engelli ve kimsesiz ailelerin, yoksul ailelerin çamaşırlarını hazırlamak için bütün tertibatımızı hazırladık. Bir ay içerisinde tüm evlerden kirli çamaşırları alıp yıkayıp paketleyip evlerine bırakmaya başlayacağız. Yani buna benzer birçok şeyler yaparak vatandaşlarımızın memnuniyetini alıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın gönül belediyeciliği dediği sistem Isparta'mızda son derece başarılı bir şekilde işliyor. İnşallah sizlerin de destekleriyle daha fazla, daha güzel, daha çok hizmet edebilmek en büyük amacımızdır. Burada Sayın Valimiz, Sayın Milletvekillerimiz ve diğer Sosyal Hizmetler İl Müdürümüz ve kurumlarımızla uyum içerisinde bu hizmetleri yerine getiriyoruz. Getirmeye devam edeceğiz. Rabbim sağlık versin. Bize olan güveni en üst seviyede tutarak, başarımızın en üst seviyeye çıkarak vatandaşımıza hizmet etmektir amacımız ve bu amacımıza da ulaşarak dönemimizi, bize verilen oyların hakkını vermek istiyoruz. Bu anlamda sizlere tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Biz altı tane kütüphane açtık efendim. Şu son iki üç yıl içerisinde bu kütüphanelerin ne kadar değerli olduğunun bilincindeyiz. Ayrıca spor alanlarına da çok önem veriyoruz. Gençlik ve Spor Bakanımız da çok destek veriyor. Yani biz burada tabii ki bazı bağımlılıklardan ve sıkıntılı dönemlerden kurtarabilmek için çocuklarımızı hem kütüphaneye hem de spora yönlendirmemiz gerektiğinin bilincindeyiz. Engelli kütüphanemiz yok. Bununla alakalı bize hem yerinin yapılmasıyla hem de içerinin oluşmasıyla alakalı destek verirseniz biz onu da bu eksikliğimizle Isparta'mızda gidermiş olacağız.
Siz projeye çalışın Sayın Başkanım, biz de gerekli desteği verelim inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Başkan Başdeğirmen'in Isparta için bir şans olduğuna vurgu yapan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Cumhurbaşkanımızın bin dokuz yüz doksan dörtte İstanbul'da başlattığı eser ve hizmet siyasetinin benzerini bu şehirde görüyoruz dedi.
Ben de Güller şehri Isparta'da bulunmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Gerçekten mutlu bir şehir diyebileceğimiz bir şehir. Hem yaşam standartlarında hem kalitesinde hem getirilen hizmetler. Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla doksan dörtte İstanbul'da başlattığı eser ve hizmet siyasetinin benzerini bu şehirde de görüyoruz. Ee, az önceki gittiğimiz sosyal tesiste de benzerini gördük. Ee, bu burada hizmet ettiğiniz sürece taş üstüne taş koymaya, şehri güzelleştirmeye, vatandaşını mutlu etmeye, gayret etmeye devam etmişsiniz. Tabii burada hem sizlerin hem e, milletvekillerimizin, valimizin uyum içerisinde çalışması, e, buradaki ihtiyaçları merkeze de takip etmesi de oldukça önemli, oldukça kıymetli. Bizler e, az önce briefinglerimizi aldık ve şehrimizde bizim bakanlığımızla ilgili çalışmaları da yakından takip ettik. Hakikaten hem sosyal belediyeciliğin sizin burada olmanız büyük bir şans. E, AK Parti belediyeciliğin burada Gerçekten e, halka da yansıdığını görüyoruz, hizmetleri de de yansıdığını görüyoruz, kurumlarımıza da yansıdığını görüyoruz. Ben bir kere daha her birinize teşekkür ediyorum. Tabii bu demek değildir ki burada e, her şey tamam, buraya sırtımızı döneceğiz. Aksine aslında rotamızı buraya daha çok e, dönmemiz lazım. Burası Türkiye'nin en mutlu şehri.
Evet.
E, bu mutluluk kaynağı nedir? E, diğer şehirlerimize bu mutluluğu nasıl daha fazla yansıtabiliriz? Bunları da örnek almamız gerekiyor. Kurumlarımızın kapasitesi e, gayet yerinde. Bazı ihtiyaçlar var. Onlara da biz de destek olacağız ama sizlerin de yatırımları, projeleri oldukça kıymetli. İnşallah ne demiştik? Engellilere güzel bir kütüphane kazandıracağız.
Evet.
Bu şehrimize de yatırım yapmaya ve vatandaşlara odaklı, her vatandaşımızı kucaklayacak şekilde de çalışmalarımızı biz sürdüreceğiz. Ben tekrardan hem size hem değerli Haziran'a ev sahipliğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah Güller Diyarı'na daha güzel yatırımlar, daha güzel projelerle de gelmeye devam edeceğiz.
Öte yandan Bakan Göktaş, Başdeğirmen ailesini evinde de ziyaret ederek taziyede bulundu. Bakan Göktaş, Başkan Başdeğirmen'in eşi Şadiye Başdeğirmen'e başsağlığı diledi.